Dostlar, 17 Eylül 2025 arkadaşlar, 9.40 eşleşmeleri belli oldu. Şimdi Bayrak tavan gözüküyor, Adesio tavan gözüküyor, Big Chef tavan gözüküyor, Destek Kredi Factoring tavan gözüküyor, SDTR, Kiler Holding, DOF RB, Avot ve Marmara'da arkadaşlar bunlar şu anlık tavan gözüken hisseler olarak karşımıza çıkarken taban hisselerimize baktığımız zaman DN Isı taban, Penguen taban, Vertu taban, bunun dışında Verus taban arkadaşlar biliyorsunuz. Vertu, Verus bir de Invest arkadaşlar, bunlar dün operasyon gerçekleşen hisseler diye biliyorum. Daha doğrusu tahtacıları veya burada manipülasyon yapan insanların gözaltına aldılar. Bundan dolayı taban gözüküyor hala. Evet, genel görüntü bu şekilde. Şöyle arkadaşlar hisseleri aşağı doğru kaydıracağım. Kendi hisselerinizde varsa buradan da bir kontrol edebilirsiniz. Nedir nedir değil değil de. Bu arada aşağıdaki arkadaşlar katıl butonundan destek 3 ve üzeri paketleri üye olursanız videolarımı, özel videolarımı, fırsat olabilecek hisseleri, beğendiğim portföyü arkadaşlar bunları paylaşıyorum. Kendiniz de buradan kontrol edebilirsiniz. İyi günler diyorum. Hayırlı günler. Bu arada borsamızda yatay artı açmak üzere, haberiniz olsun. İyi günler.